Herkese merhaba arkadaşlar. Abav. Lan özlemişim lan. Vallahi özlemişim lan video çekmeyi. üç gündür. Yok dört, yok beş. Ben altı aydır video çekmiyorum arkadaşlar. Ya nasıl özlemişim şu ekran karşısına geçmeyi. Herkese merhaba demeyi özlemişim ya. Vallahi nasıl mutlu oldum. Dur bir daha. Herkese merhaba. Aga ne kadar güzel ya. Vallahi ben sabaha kadar bunu konuşabilirim böyle. Sabaha kadar herkese merhaba diyebilirim. Dur daha karizmatik bir giriş yapayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş... Böyle de olmadı lan. Ben Maraşlıyım abi, ne kadar karizmatik olabilir ki? Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Günlerdir, haftalardır, aylardır, hatta yıllardır sene bin dokuz yüz yetmişten beri beklediğimiz gün geldi. Hangi gün bu? İkon Neymar'ın geldiği gün. Sabahın köründe kalktık. Kalkmadık aslında. Gece bir de babamın dükkanından geldim. Dedim ki bugün bakım yokmuş. beşe kadar idare edeyim, dinleneyim. beşte de top gelince topları açarız diye bir düşünceye kapıldım. Daha sonrasında saat dördü kırk beş geçe uyuyakaldım. Evet, kalktım ki saat altı buçuk. Hemen duş aldım. Daha sonrasında geldim buraya oturdum. Hatta saçımı bile kurutmadım. Öyle düşünün yani. Ne kadar bu videoyu erken atarsam o kadar iyi diye düşündüm. Çünkü tam iki gündür bu kanalda video yok abi. O kadar yazmışlar. Remzi abi hasta mısın? Kötü müsün? Bir şey mi var? Seni dağa kaldırdılar, gelinlik yedirdiler. sekiz kişi... Yok, onu yazmamış Allah'tan da öyle bir şey de olmadı arkadaşlar. Sadece benim babamın bir şekerleme dükkanı var. Bayram münasebetiyle, münasebet orada doğru bir cümle mi? Bilemedim. Bayram dolayısıyla bayram şekeri sattık. O yüzden de video gelmedi. Biraz iyi aile çocuğu oldum. Bazen küçük esnaf, bazen YouTuber olabiliyoruz arkadaşlar. Evet, ne kadar konuştuk, ne kadar boş yaptık. Bugün ne yapıyoruz? Neymar için top açılımı yapıyoruz. O Neymar bu kadroya gelecek diyoruz. Ve Neymar çıkana kadar top açılımı devam edecek. Yani bu videoda o Neymar kesinlikle çıkacak. Bütün YouTube gelirimi basmayı göze alıyorum. Çünkü bugün ayın yirmi ikisi maaşlar yattı. Neyse, konumuz bu değil arkadaşlar. Evet, tekrar diyorum. YouTube gelirimin hepsini basarım. O Neymar'ı alırım. Bu kadroyu yerleştiririm. Muhteşem bir kadromuz var. Hayır, muhteşem değil. Barcelona'yı seçmedik. Gidip hemen Barcelona'yı seçip geliyorum. Heh, şimdi canavar oldu abi kadro. Ya ateş ediyor çat çat. Ya peki şunu söyleyeceğim. Siz beni özlediniz mi? Gerçekten özlediniz mi? Yorumlara yazsanıza. Özlediniz mi? Ha? Ben sizi çok özledim. Vallahi çok özledim. Bilmiyorum, çok garip ya. Sanki yıllardır YouTuber'mış gibi öyle bir his var. Hani diyorum ya, takipçilerimi çok özledim. Artık buluşmam lazım. Artık insanların bana V S gel bot demesi lazım. Yapamıyorum. Çünkü herkes hayırlı bayramlar diyor. Kimse V S gel bot demiyor. Demeyin gene de. O kızım şakaydı. Ya bilmiyorum, çok özledim. Oğlum ben çok alışmışım lan size. Abi Allah yokluğunuzu göstermesin. Gerçekten. Ve ne yapıyoruz o zaman? Kadromuz bu şekilde. Bir tane playoff tikimiz var. Onu kırmızıya çevireceğiz. Ne yaparsak yapalım onu kırmızıya çevireceğiz abi. Kesinlikle istiyoruz bak. Kesinlikle diyorum. O Neymar buraya gelecek. O Neymar'ı alacağız. Fakat şunu da söyleyeyim. Ben genelde hislerimde yanılmam.
Yanılır mıyım? Düşünüyorum. Çok da yanılmam. Fakat ben üç gündür hayal ediyorum. Ben bu Neymar'a tek atacağım. Tek atacağım, tek atacağım. Hep içimden bu geçiyor. Tek atmasam da çok kolay çıkaracağıma inanıyorum. Erken çıkarsak da bir de Neymar'la gameplay patlatır mıyız? Patlatırız. Evet, iki video konusunu tek videoda çeker yine para kazanamayız. Çok güzel, harika. Muhteşemiz abi. Harikuladeyiz ya. Kimler gelmiş abi bakalım. Barcelona toplarımız gelmiş. Kluivert'ımız var. Kimdi lan o? Rivaldo'muz var. Evet, Neymar'ımız var. üç tane yakışıklı abimiz var. üç abimizin ikisi bizde var. Kluivert var mıydı bize? Yok. üç abimizin sadece biri var. Kluivert'a ihtiyacımız var mı? Yok. Böyle tıkladığımda yüz My Club'a Neymar'ın yanında Kluivert'a veriyorsa kabul ediyorum. Diğer şartlarda kabul etmiyorum. Hele Rivaldo hiç gelmez. Hiç istemiyorum aga. Hiç istemiyorum. Peki bunları isteyenler ya da çıkanlar için ufak bir durum analizi yapalım mı? Kluivert yirmi beş yaşında, sağ ayak, santfor bir oyuncu. Özelliklerine bakalım abi, şu şekilde dikkat çeken özelliği var mı? Bitiricilik doksan üç diyor, bir seviyede fiziksel teması gayet iyi. Bu adamın full kent seviyelerine bakalım. Bu adam fullendiğinde top kontrolü doksan altı, bitiriciliği doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Sıçrama doksan beş, fiziksel temas doksan sekiz. Bunlar fullendiğinde ve boostlandığında boostsuz doksan altı, boostlu olarak da doksan dokuz oynuyor. Gayet fiziği kuvvetli, muhteşem bir oyuncu. İş yapar mı? Yapar. Diğer forvetlerden bir tık yavaş kalır mı? Kalır. Fakat kadronuzdaysa her türlü oynatılır. Eğer Rummenigge'niz, Rashford'unuz, Torres'iniz, Forlan'ınız, Owen'unuz yoksa kesinlikle Kluivert oynatılır diyoruz. Özellikle de zayıf ayak kullanımı dört, zayıf ayak yeteneği üç bu adamın. Yani bu adam yüzde doksan beş çift ayaklı arkadaşlar. yüzde doksan beş çift ayaklı. Her türlü her yerden şut çekebilir. Özellikle sert şutları daha iyidir. Plaselerde çok önermem. Kluivert çıkanlara şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Ayrıyeten dün biz P S V'den nasıl beş yedik lan? Mayra Götze ne yapıyorsun kanka Allah aşkına? beş yenir mi? Yeğenlerin Mardin'den gelmiş, çocukları yeni Galatasaraylı olmaya aşılıyoruz. Hani otur dedik, şu maçı izle dedik. Ya çocuklar utandık, anladın mı Galatasaray? Böyle bir şey olamaz ya. Ya P S V'den beş yenir mi kurban oldum. Neyse, konumuz bu değil arkadaşlar. Evet, diğer oyuncumuza geldiğimizde diğer oyuncumuz kim? Rivaldo kankam var. Sol ayaklı bir orta saha. Ofansif orta sahada genelde sol ayaklı oyuncu çok fazla görmeyiz. Bunların örnekleri kimler vardır? Odegaard vardır, Havertz vardır. Fakat ikonlarda sol ayaklı olup da ofansif orta saha olan tek kişi Rivaldo'dur. Bilmediğim varsa hemen yorumlara yazın abi. yirmi sekiz yaşındadır diyoruz bu adamımız. Bakalım, çok dikkat çekici özelliği top kontrolü doksan altı birinci seviyede. Daha sonrasında baktığımızda bitiriciliği de doksan abi. E, ofansif farkındalığı da doksan. Gayet iyi. Full seviyede nasıl? Bakalım bakalım. Full seviyede boostsuz doksan altı, boostlu doksan yedi oluyor arkadaşlar. Ve bu adamın ofansif farkındalığı doksan altı. Anam dur. Şimdi PESAP'tan giriyorum ya, orada da arada reklam giriyor. Şu an tanışma sitesi reklamı geldi. Hemen S S alıp devam ediyorum arkadaşlar.
Baktığımızda arkadaşlar top sürme hızı doksan sekiz, gülme, alçaktan pas doksan iki, yüksekten pas, bitiricilik doksan beşe doksan altı. Baktığımızda pas üzerine mükemmel bir oyuncu. Ben bu adamın bitiriciliğini seviyorum fakat Rivaldo'nun sert şutlarını da seviyorum. Plaselerinde bir iki problem yaşıyorum ama oynatırım oynatırım. Fakat elinizde De Bruyne, Havertz, Mount varsa ya da Musiala varsa ben Rivaldo'dan yana değilim. İlk tercihiniz olmasın diye söylüyorum. Ve geldik Neymar'a. Neymar alınır mı? Tabii ki alınır. Neymar için böbrek satılır, ev satılır, araba satılır. Bu adam alınır. yirmi iki yaşında tam bir çıtır olarak bir yetmiş beş boy sağ ayaklı olarak geliyor bu kardeşimiz. Ve baktığımızda birinci seviyelerde ofansif farkındalık doksan iki, top kontrolü doksan beş, top sürme doksan yedi, sıkı top tutma doksan altı. Ve baktığımızda doksanlık bir bitiriciliği var. Bu adamın hızlanması doksan beş, hızı doksan iki, daha birinci seviyedeyiz arkadaşlar. Denge dayanıklılık zaten muhteşem. Bugün Pesat'la yeni bir güncelleme var gibi. Bu adam full seviyede şu an yüz iki görünüyor, boostlanmış hali. Normalde kaç? Çıkardıktan sonra bakacağız. Çıkardıktan sonra bakacağız diyorum çünkü bu adam çıkacak. Ve boostsuz hali yüz arkadaşlar. Eğer bu oyuncuyu fullerseniz de ofansif farkındalık, top kontrolü, top sürme hızı, sıkı top tutma, hız, hızlanma, denge, dayanıklılığın hepsi doksan dokuz. Hile gibi. Vallahi hile gibi, billahi hile gibi. Ve bu adam bitiriciliği doksan yedi. Bu adamda en önemli özelliklerden biri makas çalım, bilek hareketi, Marsilya dönüşü, sapra, çapraz bacak dönüşü, uzun mesafe füzesi, Rabona bakmadan pas, penaltı, kurnazlık. Adam her şeyi yapıyor aga. Adam her şeyi yapıyor. Yani bu adamın yapmadığı tek şey hafta sonları temizliğe gelmek. Yani hafta sonları da temizliğe mi gelsin bu adam ya? Bu adam bütün hareketleri yapabiliyor. Tam benlik. Ve baktığımızda abi taktikçi, çılgın koşu, hızlanan mermi, gole giden atak, uzun top uzmanı, verimli kanat diyoruz ve bu Neymar'ı istiyoruz. Ne kadar hızlı bir başlangıç oldu değil mi? Ne? İyi analiz ettik, iyi konuştuk ha. Bayağı da uzun oldu. O zaman anlaş diyoruz, yüz diyoruz, başlıyoruz Neymar için. Aga be, tek atardım be. Tek atardım be. Olsun be abim, olsun be abim. Tamam. Abicim Neymar istiyorum. Neymar gelene kadar hızlı hızlı devam diyorum. Anlaş diyorum. Konami gönder bize Neymar'ı. Yorma abi. Şoten kim? Şoten kim? Kabul etmiyorum abi. Bütün YouTube gelirimi basarım. O Neymar'ı alır giderim. Ekranı pembe veriyorsun. Top açılımlarını özlemişim lan. Arkadaşlar top açılımlarını özlemişim. E, Konami daha özledik de hani pembe ekranda özledik. Bak kanka üç dört top açtık. Vermedin. Ben ilk on topta Neymar'ı almayı planlıyorum. Gerçekten. Yani lütfen Neymar'cığım ilk on topta geliyorsun gülüm. Bebeğim bir tanem hayatım. Yapıştır. Braithwaite kim Neymar'ım? Ne alakası var lan? Konami. Braithwaite kim Neymar'ım ne Allah aşkına? Neymar'ımı ver Konami, caz yapma. Gönder.
Martial geldi. Olmaz olmaz abi. Neymar istiyor. Siz kimleri çıkardınız? Yorumlara yazın diyoruz ve anlaş diyoruz. Abi Umtiti falan hikaye hikaye hikaye. beş bin dokuz yüz seksen elli dokuz top şansımız var ve sapasağlam tertemiz bir kredi kartımız var. Evet, o Neymar buraya gelecek abi. O Neymar'ı istiyoruz, anlaş diyoruz. Pembe ekran diyoruz Konami. Konami'cim Rivaldo hariç ikisini de verebilirsin. Neymar ilk tercihim. Hadi tamam, sana da bu kıya geçtim. Kanka Justin kim? Allah aşkına ya. Justin kim ya? Konami'cim yapıştır. Ama Allah geldi. Peki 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 peki. Yüzüyoruz. Anlaş diyoruz Konami'cim. Ansu Fati kim ya? Ansu Fati kim? Dönder dönder bu çocuğun her halini veriyorsun Konami ya. Şekerli, şekersiz, orta, sade, köpüklü, böyle bir şey olamaz ya. Kaç tane Ansu Fati oldu? Gönder. Çok geç geleceğini hisseder gibiyim. Ben ne güzel hislerimde yanılmam dedim. Fakat Konami bizi gene şaşırttı. Evet. Teşekkürler Konami. İkon. Neymar mı veriyorsun, gidiyorum Konami. Düşünsene bu videoda beş tane Rivaldo çıkardığımı. Abo, çıldırırım. Easy, basitti abi, eğlendik, güzel. Çok güzel, çok temiz bir top açılımı oldu. Gayet mutluyuz. Gayet hoşuz. Evet, beş bin üç yüz seksen My Club. Kaç My Club'ımız vardı bizim? Evet arkadaşlar, on üç topa çıkarmışız. Bak tertemiz. Niye? Ben hissettim. on üç topla Neymar çıkarmak çok büyük bir başarıdır. Ve direkt kadromuzu oturttuk. bin üç yüz My Club'da konu bizim için kapanmıştır. beş bin üç yüz My Club'ımız var. Biz buna elli üç tane ikon çıkartırız. Hiç problem yok. Ya biliyorsunuz abi. Top açılımı dedim böyle olur. Tertemiz. Tereyağından kıl çeker gibi abi. İncitmeden hemen veriyor. Konami'cim geçen Haaland'a yedi tane basmışım. De millet dedi ki sen abi salak mısın, gerizekalı mısın? iki tane bassan yetiyordu. Bir kırıldım. O yüzden bir tane basıyorum abi. Evet, yirmi iki otuz üç. Sayın Neymar'cım. Sayın Neymar'cım. Sayın güzelim. Bir tane de yüzlük verek de hadi hadi küfür etmeyin lan. Bol ki veriyoruz. Var ki veriyoruz baba. Hadi bakalım. Aa, yirmi sekiz oldu abi. Şu an beş seviye. Bu beş seviyeyi bu adamı atlatsam da bu adam yükselmeyecek, haberiniz olsun. Ama atlatacağım. Fullleyeceğim. Uy. Ay. Ve bu adamı şöyle yapıyoruz. Sırala imzalama tarihi diyoruz.
Hani yüz birdi lan bu? Adam yüz iki olmuş lan. Bir gecede darbe yapar gibi Neymar'ı yükseltmişsiniz ya. Oğlum ben bunu yüz bir diye aldım, yüz iki çıktı lan. İyi, temiz. Severim. Severim. Böyle kandırmayı severim. Konami kandır beni. Abi şu adama bakar mısınız? Ayrıntılara bakalım. Aga be. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Ay. Mük abi. Harikulade. Evet arkadaşlar, videomuzun dakikasına baktığımızda yeterince uzun bir video olduğunu gördüm. Neymar deneme videosunda bir sonraki videomuzda göreceksiniz. Ayrıca Haaland deneme videosunu çekemedim. Çünkü dükkandaydım. Haaland deneme videosu, Neymar deneme videosu kesinlikle bu kanala gelecek arkadaşlar. Kesinlikle gelecek, hiçbir şekilde merak etmeyin. Siz kimler çıkardığınız yorumlara yazın. Allah'ım şu güzelliğe bakar mısın ya? Ay bu adamın zayıf ayak kullanımı, zayıf bir ayak şeyi de dört dört, gördün değil mi? Abi adam çift ayak ya. Lan kurban olurum ben sana. Arkadaşlar videodan sonra ben Neymar'ı biraz seveceğim. O yüzden ha şey diyordum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.